Herkese yeniden merhaba efendim. Bugün sizinle artık eee, sayamadığım <laughs> iyi pizza güzel pizza bölümlerinden bir tanesindeyiz. Eee, biz chatimizde çok seviyoruz bu oyunu. Böyle rahat chill chill gidiyor. İsterseniz Twitch'e de katılabilirsiniz. İsterseniz YouTube'dan takip edip videoyu beğenip kanala da abone olabilirsiniz. Böyle bir şeyimiz de var. Öyle yani, biz devam edelim. Patlıcanımızı sulayalım. Tabii. Başarım üç. Dursak mı? beş saat oyna. elli kere ne diye sor. Parti insanları kabul et. Pie chart. Malzemeler o kadar iyiydi ki pizzayı salkımından koparmış gibiydim. Yoksa da no. Bu tipe bak. Oy. Pesto ve peynirin birbirleriyle için yalıtıldığını biliyorum. Üstünde patlıcan da güzel olur mu acaba? Ekstra çıtır olsun. Tabii. Pesto ve peynir. Ben bu arada pesto sosuna bayılırım. Çok seviyorum pesto sosunu. Hello YouTube. Ha, benim dişlerimde bir sıkıntı var. En sonunda dişçime gideceğim ama kaç liraya çıkacağım hiç bilmiyorum. O yüzden çok korkuyorum. Şimdilik dişlerimi şeye aldım. Askıya aldım. Rica ederim. Para verdin sonuçta. Seni şapşal. Soğan üçlüsü. Biri sucuklu. Tabii. Anlıyorum efendim. Böyle buraları pıt pıt dolduralım ki bak burayı doldurduk mu geri kalanına az koyabiliriz. Şıp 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 şıp. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir tanesi sucuklu. Müşterimiz. Öyle demesek mi ama? <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Aldım seni. Ekstra çıtır diyor mu? Yok demiyor. Ben demek yine ekstra çıtır yaptım mı? Yapmadım.
Okey. <clears throat> Pi'nin karekökünü al, küsuratı at, Pisagor'un gücü adına. Matematiksel olarak harika bir pizza. Size burada kedime el sallıyor, görüyor musunuz? Şu tipine bak. Tatlı tuzlu ananaslı ve zeytinli pizza lütfen. İki kere fırından geçir lütfen. Tabii. Tatlı tuzlu ananaslı ve zeytinli pizza. Acı da olsun mu? Acı atıyorum. Acı atıyorum abime. Tatlı olsun mu? Tatlı da atıyorum. Attım. Peynir de atıyorum. Atıyorum da atıyorum. Şıp şıp şıp. Böyle şey vurma sesi gibi kola falan. Böyle. Yok, ses çıkmıyor. Tatsız biraz ama olsun. Teşekkürler. Rica ederim. Haberlerde gördüm seni. Güzel pizzarını aldı götürdü beni. İlham perisi sarsa içime alsa götürse beni. Kolaydan başlayalım bari. Sade pizza. Pizza. <laughs> Soslu ve peynirli. Peki niye böyle bir şey yaptın? Beni şımartıyorsun ama. Lütfen bir daha olmasın. Çok kötüydü. <laughs> üç yüz kırk sekiz var. Malzeme alabiliriz.
Patata.
Teşekkür ederim.
Oh, ba ba da da.
Soğanlar ve mantarlar. Ne sos ne peynir. Tamam. Soğan, mantar, ne sos ne peynir. Anlıyorum. Evet, düz ekmek istiyor yani. Şıp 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 şıp.
No, no, no,
Tamam, bekliyorum. Ama çok para alırım özel aşçılıktan. Tamamdır, görüşürüz. Tabii, patlıcanlı pizza.
Sanırım bir tane daha müşteri alacağız ya. Almasak keşke. Demiyorum hiç müşteri almak ama alacağız sanırım. Birazcık daha neyse vereyim, bir tane daha gelsin. Harika. Tam istediğim gibi. Bir soğanlı bir de sucuklu sosisli pizza alabilir miyim? Aa, gitti. Girelim bakalım. Oh. Seni tekrar görmek içimi rahatlattı sevgili yoldaşım. Dört gündür buradayım ve garip bir merhamet duygusu hissetmeye başladım. Devam et. Bu kötü ruhlar onlara karşı merhamet etmemi sağlamak için zihnimi zehirliyorlar. Kötülüklerini ikinci kez düşünmemi sağlıyorlar. İyi fikir. Ama biliyorum ki yapılacak tek merhametli şey onları yok etmek. Beni affet çünkü çok fazla zamanını alıyorum. Şimdi gitmeliyim. Git o zaman. Bana ne? Yarısından kesilmiş severim. Bir pizza yarısından sos ve bütün etler, diğer yarısında peynir ve kalan her şeyden, ne dersin? Tabii. Ben senin geleceğini ben hiç iyi görmüyorum. Senin geleceğin çok parlak değil çocuk. Bütün et de herhalde balık da giriyor oraya. Değil mi? Balık da et sonuçta. Balığın da eti var yani. Beyin konuşuyor şu an. Çiyu, görüşürüz. Ranch sos yok. Pesto sos var işte. Ranch sos sat... Ah, karıştı. Ranch sos satmıyoruz. Bu çocuk bizi kesmezse ben de Miray değilim. Ben çok korktum bundan. Niye böyle bir şey istersin mesela çocuk? Sen bana bir anlatır mısın acaba? Bu arada soğanlar cadı şapkası şeklinde. Bir ananaslara şekil verememişler ya, yazık. Evet, sana teşekkür ederim abonelik için, çok sağ ol. Pizzamı mahvetmişsin. Tek gözün açık. Abi ne istiyorsun? Ne? Ne? Aa, geçemiyor muyum buraya? Geçebiliyorum. Aa, kesemiyorum.
Ha, ne istiyorsun çocuk ya? Mantar mı koymayı unuttum ben? Bir zıkkım koymayı unuttum herhalde. Bir şey koymayı unuttum çünkü bu kadar e, yükselmesi iyi değil. Yoksa zeytin mi koymayı unuttum? Sanırım zeytin koymayı unuttum. Bunlar et değil mi jambonla pastırma? Bunlar neden etten saymıyorlar? Kokulu et ne? İşte pastırma, sucuk, sosis. Jambon da kokulu ete girer aslında. Bak bu sefer tam yaptım. Tam ortasında. Aslında ne istediğini anlayamadım. Şaka gibisin gerçekten. Bu ne lan? Aa! Kediler. Çatılardan düşmekte. Kediler, kediler, kediler. Bu mesafe öldürmez. Dediler, dediler, dediler. Pizzayı beğenmedi ya. Pizza haberlerinden sıcak gelişme. Bugün haber yok. Kardeşlerim ve ben kanalizasyonda yaşıyoruz. Anlıyorum. Pizzaların gerçekten seçmeyse hazırla bana bir pizza. Mol meyveyle. Ne? Bütün meyveler, et yok, peynir bile yok. Kepek de onlarla aynı. Meyve dediği şey tam olarak neyi peki? Ananas, zeytin, patlıcan, badılcan. Mantar meyve sayılır mı?
Ağaçta yetişen her şey şeydir. Biber de sayılmaz herhalde. İki sayfaya nasıl yaptın onu maşallah. Biber sayılır mı? Çekirdeği yok. Ah, biberi koyamıyorum. Allah kahretmesin pişti diye. Öf. Tabii. Anlıyorum. Şimdi et yok, peynir bile yok. Kepek de onlarla aynı. Ben ne başarımı kazanmışım? Bana günü baştan başlattı ya, şaka gibi. Bu abimiz vegan herhalde. O yüzden meyveli bir şeyler istiyor. Bakalım şimdi ne olacak? İnşallah sıkıntı olmaz. Kahya, ka- asıl ben üzgünüm Moka. Kahya üzgün değil, Kahya'nın işi o. Bilmem. Mantar, hamsi ve ananas. Mantar, hamsi ve ananas. Ne, ne biçim miden var senin ya? Ananas. Zehirlenecek ki. Bir değişik bir garip, ben anlamadım. Rica ederim bir daha olmasın. Mide fesatı geçiren. Tahıl yok, acı yok. Ne? Yani tahıllı şeyler karnımı ağrıtıyor. Her şeyden olsun ama kepekli hamur veya mısır olmasın. Tabii. Niye normal şeyin içinde buğday kullanmıyor musun abi? Gerçi kepekteki buğday yani tahıl oranı daha fazladır.
Ben sana her şeyden koyuyorum. Acı atıyorum. Mantar da atıyorum. Şimdi bak ananas, dolma biber, soğan ve hamsi de girecek buraya. Jambon işte. Ne ne zıkkım varsa girecek, anladınız mı? Ananas koymadım sanırım. Mısırı sindire... Oha! sekiz lira oldu pizza. Evet bu arada. Ama bize yirmi yedi birim verdi. Mısırı nasıl sindiremiyor? Gerçi doğru, mısırı sindiremiyor evet. Şu an aklıma bir şey geldi de. Mide asidi çok farklı bir şey ya. Tatsız. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar olur. Peki anlıyorum. Kimseye söylemem ama ananaslı pizza istiyorum. Dört dilim tabii. Söylemem. Herkese yayıyorum şimdi seni. Hadi bakayım. Evet bu arkadaş ananaslı istedi evet. Evet alabilirsiniz memur bey. <laughs> Yani başka bir açıklama yok <laughs> onun için. Evet bu, bu beyefendi evet. Evet bu istiyor. Hı hı. Evet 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 bu bu beyefendi. Giden. Bir ananaslı pizza istiyorum. Acele et ve pesto istiyorum ama domates değil. Dört kere yarısından kes. Dur hemen. Hemen çözdüm işi. Dört kere yarısından kes deyince benim aklım uçtu gitti biliyor musunuz? Dört kere yarısından kes ne demek? Bak şimdi kesiyorum birazdan. Görüşürüz Memo'cum. Öpüyorum seni. Ben de unuttum ya. Dört kere yarısını. Bir, iki, üç, dört. Sekiz dilim. Tamam. Bana bulaşma da.
Bir de şansıma domates sosu kullandım. Şimdi domates sosu isteyen şey gelmiş. Gelmez. <laughs> Niye siliyordun? Nereden siliyordun? mister Pentek teşekkür ederim abonelik için. Çok sağ ol. dokuzuncu ayımız kutlu olsun. Elim biraz sıkı kal- galiba mı yazdı? Tabii. Vejetaryen. Peynir var. Et yok. Benim dişim ağrımaya başladı ya. Vallahi bilmiyorum ne ara dokuz oldu. Ama kesin bereket, çok sağ ol. Vejetaryen pizzaya yeni bir şey getirdim. Ananas da koyuyorum. Şu dünyadaki en mutlu kişi. Aa, geçmiş olsun Beyzoş'um. Tamam. Bir daha olmasın. Hadi bakalım. Sevgili yoldaşım, dört gündür buradayım ve garip bir... Abi ya. İyi fikir. Bye. Git. Yine gelecek şimdi bizim yarısından isteyen çocuk. Kokulu ve yarı etli diyor ya. Acaba soğan da mı istiyor? Şansımı deneyeceğim.
Bence soğan da istiyor. Soğanı bu tarafa değil o tarafa koyacağız. Şu partiye gelmek benim çok canımı sıkıyor ya. Yemin ediyorum. Az daha yenileceğim diye çok korkuyorum böyle. Yiyecekler beni patır patır. Öpecekler beni burada. Yemin ederim size. Bakalım şimdi. Ya benim bilmiyorum niye ağrıyor. Teşekkür ederim Peltek bu arada. Niye ağrıyor bilmiyorum. Soğuk ve sıcakta böyle ağrıyor. Mevsim geçişlerinde ağrıyor. Ağrıyor da ağrıyor yani. Oh, tabii. Bu e, jambon ve şey yerine şunu koymayı deneyeceğim. Kokulu dediği için balık da koyuyorum. Soğan koymuyorum. Zeytin koyuyorum. Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok yani. Pizzamı mahvetmişsin deyip duruyor. Acaba bunları etten saymıyor olabilir mi ya? Pastırmayı falan. Bir dondu, operam dondu saçma bir şekilde.
Oh. Çok sevgili YouTube, biz sizinle burada kalalım. Ben dayanamıyorum buna çünkü yani. Ne lan bu böyle? Geçemiyorum burayı. Tamam. Hiçbir şey almayacağım. Evet, burada kalalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.